Esselamu Aleyküm değerli İstiklal T V izleyicileri. Bu hafta sonu manşet haberler programımıza hoş geldiniz. Bugün e, pazar günü sizlerle bugün sabah beraber olmaktan, Doğu Türkistan'daki önemli gelişmeleri sizlere aktarmaktan kıvanç duyuyoruz. Efendim, geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'la ilgili gündem başlıklarımız nelerdir? Onlara bir göz atalım. Geçtiğimiz hafta Doğu Türkistan'daki gelişmeler çerçevesinde zoraki e, evliliklerde devletin karanlık ili başlıklı bir haberimiz var. Ve Birleşmiş Milletler raporunda Uygurlar e, devlet eliyle zorla çalıştırılıyor. Bu bir rapor. Onunla ilgili detaylar var. Ve Özbekistan halkından Çinlilere tepki. Büyük tepki var. Ee, İstiklal T V yoğun saldırı altında değerli izleyicilerimiz. İlk başlığımıza devam edelim. Değerli takipçilerimiz, biz yıllardır Doğu Türkistan'daki e, güncel vaziyeti anlatırken hep şunu söylemiştik. Toplama kamplarına alındı insanlar. İnsanların çoğu zoraki e, işte çalıştırma kamplarında, toplama kamplarında geriye dönük kalan çocuklar ve kadınlar demiştik, yaşlılar demiştik. Şimdi Çin'in yerleşimci politikası var. Çin'in iç bölgelerinden Doğu Türkistan'a çeşitli imtiyazlar sağlanarak, vaat ederek e, işte maddi destekler e, verilerek Doğu Türkistan'a getiriliyor ve istediği Uygur kızıyla evlenmesi halinde işte nüfus kayıt işlemlerinde olsun, yaşam koşullarında olsun, hizmet e, siyasi anlamda olsun, her anlamda e, yani kolaylıklar sağlanıyor, imtiyazlar veriliyor. Şimdi en son Çin kaynaklı görüntü, e, bazı dosya görüntü kayıtları elimize ulaştı. Çin e, kaynaklı sosyal medya görüntülerinden elde ettiğimiz, e, sosyal medya platformlarından elde ettiğimiz görüntülerde Uygur Türklerinin hiçbir zaman örf adetine, geleneklerinde uygun olmayan bazı görüntüler var. Gördüğünüz gibi Müslüman Uygur halkı, Allah'tan başka kimseye secde etmeyen, ibadet etmeyen Uygur halkı Çinlilere, Çin'in o batıl inancı çerçevesinde gencecik gençler Çinlilerin işte anne babalarına, anne babaları önünde e, tazim dediğimiz böyle ruku e, etmeye, işte secdeye varan e, bir takım ritüeller, e, eylemler içerisinde bulunmaya mecbur bırakıldığı görülebiliyor.
Bunun içerisinde en dikkat çekici olan bu bölgedeki bazı Çinlilerin kendi aralarında konuşmalarıydı. Ee, burada biri soruyor Çinlilere ve diyor ki Uygur kızlarıyla evlenmek isteyen Çinlilere maddi teşvikler sağlamasının yanı sıra bazı Çinlilere bakın evlilik gerçekleştirdiğinde iki yüz elli bin yuan yani bir milyon beş yüz bin T L veriliyor. Resmi nikah kıyıldığında ise elli bin yuan yani beş yüz bin T L veriliyor. Çocuk doğduğunda, çocuk sahibi olursa yüz bin yuan veriliyor. İkamet adresini Doğu Türkistan'a taşıdığında yani kalıcı olarak Doğu Türkistan'a yerleştirildiğinde yüz bin yuan e, para veriliyormuş değerli dostlar. E, bu diğer videolarda da Çinli erkeklerle evlilik yapan Çinlilere kırk ile elli bin yuan destek, mali destek veriliyor ve kırk beş elli bin dönüm, çok özür dilerim, kırk beş elli dönüm tarım arazisi elli koyun tahsis edildiğinden bahsediyor, söylüyor demin ki insanlar. Farklı bölgelerde bu tabii ki değişiklik gösterilebiliyor. Doğu Türkistan'ın daha iç bölgelerinde, daha kırsal kesimlerine taşınmayı kabul eden Çinlilere ise daha farklı imtiyazlar, tabii ki e, daha büyük kolaylıklar sağlanıyor. Maaşları verilecek olan sübvansiyonlar daha yüksel, yükseliyor. Ee, Uygur kızlarının Çinliler, Çinlilerle e, evlendirilmesi halk arasında asla kabul edilmeyen bir şey. Yani böyle deyince yani acaba hani Uygurlar e, bunu itiraz etmiyor mu diye düşünmeyin. İtiraz edenler zaten toplama kamplarına alınıyor ve ailelerinden e, herhangi biri içerideyse onlara çok ağır zulümler, işkenceler veriliyor. Hapis, ka, hapiste kalma süreçleri uzatılıyor mesela en basitinden. <coughs> Çok özür dilerim. Evet. Bir sonraki haberimizde Birleşmiş Milletler'in raporundan e, yola çıkarak Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma sistemine bir ışık tutan bilgiler, rapor e, karşı raporla karşı karşıyayız. Değerli izleyicilerimiz, Birleşmiş Milletler Çin hükümetinin Uygur ve Tibetlileri ülke genelinde devlet tarafından yönetilen çalışma programlarına transfer ederek zorla çalıştırma faaliyetlerini genişlettiğini bildirdi. Bu çok iyi bir gelişme. Birleşmiş Milletler Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yayımladığı raporunda Çin'in Uygurlar ve Tibet'te zorla çalıştırma için mesleki beceri eğitim ve öğretim merkezleri adını kullanarak yer, e, oluşturduğu belirtildi. Me- merkezler oluşturduğu belirtildi. Raporda Çinli yetkililerin Uygur ve Tibet özerk bölgelerinde ihtiyaç fazlası olarak adlandırılan e, fa- fazla iş gücü, kırsal işçileri ülke genelindeki çalışma programlarına gönderdiği, bunu yaparken devlet eliyle bizzat yönettiği, böylece bu bölgelerdeki Uygur, Uygur Türklerini ve Tibetlerin zorla çalıştırılma faaliyetlerinin genişletildiği öne sürülüyor. Biliyorsunuz daha önceden Amerika Birleşik Devletleri Doğu Türkistan menşeli bütün ürünler, malları zorla çalıştırma kapsamına dahil ederek Çin ürünlerinin küresel piyasaya aktarılmasını, sokulmasını engellemeye çalışmıştı. Birleşmiş Milletler'in bu e, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün raporunda Uluslararası Sta- e, Sendika Konfederasyonu'nun Pekin'in mesleki beceri eğitim ve öğretim merkezleri aracılığıyla Uygur Türkleri ve diğer etnik grupları keyfi olarak gözetim altında tuttuğu ve bu sürecin artık hapishanelerde uzun süreli mahkumiyet haline dönüştürüldüğüne dair kanıtlarına e, değinilerek söz konusu merkezlerden çıkan insanların genellikle tekstil ve elektronik sektörlerinde, beyaz eşya ürünlerinde, e, yeşil enerji ve diğer e, sektörlerde zorla yedek parça, araba e, parçaları gibi sektörlerde zorla çalıştırıldığı belirtiliyor değerli dostlar. Hakikaten Avustralya Stratejik e, Araştırma Enstitüsü'nün raporunda da yüzden fazla ülke, seksen üç ünlü küresel markanın e, Doğu Türkistan'daki zorla çalıştırma sisteminden yararlanarak mal ürettiği ve bunu küresel piyasada sattığı e, haberleri, raporları e, haber gündem, gündemi olmuştu. Daha önceden göstermiştik değerli dostlar. Evet. <coughs> Çok özür dilerim. Özbekistan halkından Çin'e büyük tepki. Gerçekten Özbek halkı ne yapacağını artık şaşırmış durumda. Adeta e, bir geçtiğimiz hafta sosyal medyada, bilmiyorum Özbek medyasında bir sosyal medyasında bir video, bazı yazılar e, gündem oldu. E, Taşkent, Taşkent'te bir bahçe, bir e, şeyde meydanda Öz, e, Özbek yasalarını çiğniyor adeta Çinliler. Hatta kendi halklarının bile toplanmasına müsaade etmiyor. Biliyorsunuz Özbekistan yönetimi biraz daha sıkı, hani toplum e, istikrarı koruma anlamında burada biraz sıkı yönetim var. Hal durum böyleyken Özbek halkı hiçbir şeyden habersiz e, bir araya gelemezken Çinliler bir araya geliyor ve böyle toplum e, kamuya açık bir alanda Çin bayrağı açarak marş söylüyor. Yüksek sesli marş söylüyor. Biliyorsunuz Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesi kapsamında Özbekistan'ın büyük miktarlarda Çin'e borcu var. Bazı bir takım hani toplum tarafından da bazı bir takım çevreler tarafından da Özbekistan Çin'in arka bahçesi gibi Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan gibi ülkeler görülüyor. Ama en nihayetinde e, Türk Cumhuriyeti'dir. E, orada Çin'in bu denli e, işte güç, kendini güçlü olarak göster gösterebilmesi hani e, şaşırtıcı. Yani Özbeklerin tepkilerine yol açıyor zaten bu durum. E, yani e, eğer Özbek halkı Çinlerin yaptığı gibi davransaydı hükümetin anında müdahale edeceği, ancak şu an Çinlerin ülkede serbestçe faaliyet gösterdiği ve yerel yönetimlerin de buna, güvenlik birimlerinin de buna göz yumduğunu söylüyor çevredeki siviller diğer dostlar. Yani bu şaşılası bir durum. Çinler komşu ülkelerdeki e, hegemonyasını giderek güçlendirmiş durumda diyelim. Evet. Aziz dostlar, İstiklal T V ekibi olarak, İstiklal T V medya grubu olarak son e, birkaç yıldır Çin tarafından yoğun bir saldırı altında. E, hep zaman zaman sizlere söylüyorduk, sosyal medya hesaplarımızdan da bildirilerimizi yapıyorduk. E, özellikle Türkistan Press sitemiz, e, Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki haberler, Doğu Türkistan'la ilgili haberleri derley, derleyip böyle güvenilir haber kaynağı olma e, hedefiyle ilerliyor. En son gelinen noktada e, işte Endonezyaca, e, İngilizce, Arapça, Uygur Türkçesi ve Türkçe e, haber sitelerimize çok yoğun bir saldırı var. Günde yüz binlerce böyle saldırı, yoğun saldırı ile karşı karşıyayız. En son e, teknik ekiplerimiz e, saldırıların e, bir an önce bertaraf edilmesi ile ilgili e, çalışmalar yürüttüğünü söyledi. Türkistan Press e, İngilizce, Türk, Türkistan Press Arapça, Türkistan Press Türkçe ve Uygurca İstiklal Haber olarak e, sizlere hizmet sunmaktayız değerli dostlar. E, bütün bu saldırının aslında bağımsız Uygur medyasının sesini kısmaya yönelik bir girişimin parçası olduğunu söyleyebiliriz. Çin rejimi bütün dünyada e, gerekse küresel e, S G T'nin küresel e, televizyon A S G T'nin vasıtasıyla veya e, ülkemizde de yoğun faaliyet gösteren C R, e, T bir ismi bir farklı Çin'in medya kanal kuruluşları var. Çin'in desteklediği veya siyasi partinin güdümündeki bazı karanlık medya grupları var. İşte bunlar vasıtasıyla Uygur Türklerinin sesini kısmaya, Doğu Türkistanlıları yalanlamaya çalışıyor. Hatta bunun ötesine geçebiliyor ki geçtiğimiz günlerde de, geçtiğimiz dönemlerde de İstiklal T V'yi engellemek ve zayıf toplum önünde zayıflatmak için Çin merkezli bir dizi saldırılara şahit olmuştuk. Özellikle Çin Dışişleri Bakanlığı'nın düzenlediği toplantıda, basın toplantılarında e, tarih verilecek olursa on dört Şubat iki bin yirmi dört tarihlerinde ve ondan önceki e, dönemlerde e, e, Türkiye hükümetine defalarca yaptığı başvurular, yalan e, şikayetler doğrultusunda Türk, Türk mahkemesine sunulan, açılan davalar sonucunda İstiklal T V'nin resmi sayfaları, İstiklal T V e, haber kaynakları, haber siteleri kapatılmıştı daha önceden. Türkiye'deki Çin e, yandaşlarının gizli veya açık tehditlerine e, maruz kalmıştık İstiklal T V ekibi olarak. Çin'e karşı cephe savaşında, Doğu Türkistan Bağımsızlık Savaşı'nın mücadelesinde çok önemli bir rol üstleniyoruz. E, bu medya, Doğu Türkistan gibi mazlum coğrafyanın, e, ma- mazlum halkın elindeki tek silah neredeyse. Çin gibi karşımızda böyle büyük e, milyonlarca dev ordusu, medya ordusu olan bir güce karşı bir avuç Doğu Türkistanlılar olarak e, milli mücadelemizi verme yolunda sizlerden dua, e, manevi olarak, maddi olarak da e, bu tür videolarımızı e, dostlarımıza, çevremize paylaşarak daha büyük kitlelere ulaşılması açısından desteklerinizi istirham ediyoruz sürekli olarak değerli dostlar. Ve en büyük gücümüz, gücü, gücü de sizlerden alıyoruz. Biliyorsunuz kanaat önderi e, büyük üstadlarımız var. Bunların bizim kanallarımızda e, konuşmaları yasaklanıyor. Çin'in baskıları, Çin'in şikayetleri doğrultusunda e, bir takım haberler, e, bir takım bilgiler, bir takım içeriklerimiz engelleniyor, verilemiyor gibi. Yani sayarsak bir sürü sıkıntılar. Bütün bunların bertaraf edilmesi için dua, manevi olarak da sizlerden dua bekliyoruz. Diyelim değerli dostlar, e, İstiklal T V ekibi olarak başımızdaki bu e, sıkıntıların e, giderilmesi için dua beklediğimizi belirtelim. E, ve sizler için değerli dostlar, Doğu Türkistan'daki anlık gelişmeleri değerlemeye e, ve konusunda uzman konuklarımızı davet edip çeşitli programlar vasıtasıyla sizlerde Doğu Türkistan bilinci oluşturmaya, doğru ve e, asıl kaynaklardan aldığımız e, içerikleri, bilgileri sizlere sunabilmeye gayret gösteriyoruz. Lütfen sizler de bizi desteklemeyi unutmayın. Ee, yine önümüzdeki hafta farklı konularda sizlerle görüşmek, buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.